Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Uncharted Nathan Drake Collection'a başlayacağız. Uncharted'ın bütün oyunlarını, yani serisindeki bütün oyunları bitireceğim arkadaşlar. Ee, planım öyle. Yani e, hepsini bitirebilir miyim bilmiyorum, bir anda bilmiyorum da önceki bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz on aydır video atmamışım. Ee, bunun için gerçekten üzgünüm. on aydır video atmamak çok uzun bir süre biliyorum. O zamanlar en son on yedi Mart gibi bir zaman atmışım. Ee, o sırada işte dördüncü sınıftaydım. dördüncü sınıf sınavları falan vardı, hatırlıyorsun. Yaz tatilinde de zaten hiç evde olduğumu falan hatırlamıyorum. O yüzden yani hiç böyle boş zamanım, hiçbir şeyim olmamıştı. Ve beşinci sınıfın başında e, iyice oynamaya başladım. Daha çok kendimi derslere verdim. Şu anda ara tatildeyiz diye e, yeni bir seriye başlamak istiyorum. Ben e, şu anda on beş gün tatilde e, Uncharted The Nathan Drake Collection'a başlıyorum. beş tane oyunu var Uncharted'ın. Onların hepsini de bitirmeye çalışacağım. Süre zaman içinde. E, yani böyle böyle. İlk önce bu on beş tatil içinde Uncharted bir bitirmeye çalışacağım. Uncharted bir bittikten sonra işte ondan sonra da şey yapacağım. Uncharted ikiye geçeceğim. Öyle öyle ilerleyeceğiz. Tabii bunu yapabilirsem ben e, zaten iki yüzden önce kendimi biraz daha derslere vereceğim. O yüzden şu anda bir bitirmeye çalışacağım. Ondan sonra e, olduğu kadar video göndermeye çalışacağım. Buradan hepinize bunu söylemiş olayım. Şimdi başlıyoruz. Ben normalde e, oynamıştım çünkü. Önceden. Bak burada devam et yazıyor bunda. Ben bunları normalde oynamıştım. Bitirmiştim. Bir üçü bitirememişim. Ama şimdi baştan başlıyoruz sizle birlikte. Ee, büyük bir macera, macerayla başlıyoruz. İnşallah çok eğlenceli bir seri olur. Haydi başlayalım. Biliyorsunuz, yani bilmeyenler de vardır. Bir ara durun, yeni oyunda başlayacağız arkadaşlar. Evet, senaryo. Devamlı hızlı bitirmeye şey yapacağım arkadaşlar. Kaç saatte bitirebiliriz şeyinde. Kolay oynayacağım. Yağmur da yanımda.
Merhaba.
Yağmur sesi geldi mi bilmiyorum da. Ee, gelmiş olabilir büyük ihtimalle. O da yanımda Roblox oynuyor. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Ben uzun süredir Uncharted oynamıyorum. Uncharted'ı ben üç yaşında başladım. Nasıl başladım derseniz şu an başlayana kadar hatırlatayım. üç yaşında babam yeni PlayStation almıştı. Onun yanında da Uncharted dördü almıştı, tamam mı? Ee, öyle birlikte onunla birlikte babam oynarken ben de böyle izleyerek falan alışmıştım. Sonra büyüyünce böyle diğer Uncharted oyunlarını falan da e, izleme oynamaya başladım.
Şu anda Panama sahil.
Ee, o yüzden yani Uncharted'da farklı bir bağlılığım var. Bunu söylemek istedim. O yüzden önceden çok çok az olsa da Uncharted videolarım var biliyorsunuz. Neyse devam ediyorum.
Açıklarındayım.
Bölmeyelim.
Az önce efsanevi kaşif Sir Francis Drake'e ait olduğunu sandığımız ve tam dört yüz küsür yıl önce denize gömüldüğünü düşündüğümüz bir tabut çıkardık.
Zaten Türkçe. Bir tavuk. Tabuktu. Tabut.
Atanın tabutuna bu şekilde saygısızlık etmen sence doğru bir şey mi Drake?
Sanki ayıp bir şey yapıyorum.
Ah be. Rena ile Nathan.
Ayrıca hani bana inanmıyordun?
Çünkü minik bir araştırma yaptım. Öğrendiğim kadarıyla Francis Drake'in hiç çocuğu olmamış.
Aa, nasıl lan?
Ama tarih de yanılabilir.
Francis Drake. Zaten Nathan Drake.
Sana bir örnek. Boş bir tabuta saygısızlık edemezsin.
E, Francis Drake'in nasıl çocuğu olmamış lan?
O da ne öyle?
Nathan nasıl doğmuş? Neyse. Herhalde dalga geçiyordu, anlamadım. Defter.
<laughs> Seni şeytan.
Nedir o? Hadi yukarı kaldır.
Hayır, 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 hayır. Hayatta olmaz. Anlaşma tabut içinde. Hepsi bu.
Bir dakika, bir dakika. Programın bu keşif gezisini finanse etmeseydi buraya asla...
Hayır, hayır, hayır. Hikayeni aldın küçük hanım.
Bakın Bay Drake, bir sözleşme imzaladınız. O şeyin içindeki her şeyi görme hakkım var.
Hayır, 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 hayır. Bir saniye. Lafını unutma. Sully, ee, bir sorunumuz var.
Hatırlamıyorum bu arada ben hiçbir şey.
Acele et.
Yani biraz hatırlıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Çok az.
Ee, korsanlar.
Korsanlar mı?
Hikayeyle alakalı şu an hiçbir bilgim yok.
Evet.
Ben de ilerleye ilerleye şey yapacağım.
Modern korsanlar. Bunlar esir almazlar. En azından erkekleri almazlar.
Bir dakika, sen neden bahsediyorsun? Ah, biz, bizim yetkilileri çağırmamız gerekmiyor mu?
Ay.
Evet, bu harika olurdu tabii ama gel gör ki burada bulunmak için iznimiz yok.
Ne?
Evet, o yüzden bir Panama cezaevini boylamak istemiyorsan bu işi kendimiz halletsek iyi olur.
Halletmezsek ne olur?
Hiç Panama cezaevine girmediğim belli oluyor. Bunları kullanmayı biliyor musun?
Aa, evet, kamera gibi.
Evet, Nathan girdi. Biz de biliyoruz.
Sadece
Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Şu anda az önce şey kolun şarjı bittiği için bir anda şey oldu. Benim kol e, biraz bozuk arkadaşlar. O yüzden ara sıra böyle şey olacak.
doğru tetiğe bas, değil mi?
Aferin sana.
Özür dilerim onun için.
Hadi başlayalım.
Otsel.
Ah.
Aha başladık.
Nasıl bulabildi bunlar bizi burada?
Dur oğlum çok değişik kamera şeyi lan.
Bu herifler haftalardır peşinde dolanıyor. Atlattığımı sanıyordum.
Ne?
Dur neredeler?
Bu biraz uzun bir hikaye.
Vur. Vur Elena, vur Elena. Oh.
Bu adamlar seni pek sevmiyor galiba.
Oğlum çok nostalji geldi lan.
Ne dersin?
Az konuş, çok ateş et.
Oh.
Acele et Sully.
Patla. Nerede? Nerede? Lan oğlum neredeler?
Güverteye çıkıyorlar.
Güverteye mi çıkıyorlar?
Ha, yelten.
Ay arkadalarmış ya. Uf abi çok değişik geliyor oynamak. Sana heyran. Adam ol. Dur bu ne? Ha şarjörmüş. Hop dur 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 dur. Elena Elena vur biraz Elena. Güzel. Elena ne işe yarıyorsun ya? Oha oha geliyorlar.
Hadi Sully, neredesin? Delik deşik edin.
Ah kimi de delik ediyorsun lan?
Acıtıcı olmalı.
Lan dur adam nerede? Ah! Oo o ne lan?
Aman tanrım Drake.
Oo bekle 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 bekle. Yanıyor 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 yanıyor.
Ya bu iyi olmadı.
Yanıyor, öleceğim öleceğim öleceğim. Bu harbi iyi olmadı. Aa, hayır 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 hayır.
Helal be Sully.
Hayır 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 hayır. Canım dol. Can dolsun.
Verdim.
Can dolsun.
Bedenimi geri alabileceğim sandım.
Can dolsun, yes. Oha.
Oh Tanrı'ya şükürler.
Oh be. Ben de öleceğim sandım ben. Ben de kalp krizi geçirecektim.
Lanet olsun.
Nerede uçak? Nerede? Tamam.
Gemi havaya uçacak, atlamalıyız.
Gidiyoruz.
Ah bekle.
Ne yapıyorsun?
Hii, kamerayı
Hadi.
Tamam.
tamam aldı.
Ah.
Lan kamera bozulur ki orada denizde ıslanırsa. Bir de bu, bu denizde ne köpek balıkları şeyler falan vardır. Nasıl biliyorsunuz?
Ha, seni bir dakika bile yalnız bırakamayacak mıyım?
Onlar gemiyi patlatana dek her şey kontrolüm altındaydı.
Ha.
Sen iyi misin?
Yıllar sürecek terapiyle hallederim.
Vay, güzeller güzeli yetenekli Elena Fisher'ın ta kendisi.
Yağcılığın sayesinde daha çok görüneceksin.
Evet ama ben daha çok kamera arkasında takılırım. Victor Sullivan.
Ah.
Ah, hayret bir şey ya.
<laughs> Nathan almadı.
Ne dersiniz, daha fazla dikkat çekmeden buradan gitsek mi?
Go go go.
Evet.
Sir Francis'ten küçük bir armağan.
Oh, <laughs> demek tabutu buldun ha? Bekle bir dakika, bu düşündüğüm şey mi?
<laughs> Drake'in kayıp günlüğü. Kendini ölü göstermiş. Aynen dediğim gibi Sully. Büyük bir işin peşindeydi herhalde.
Evet ama bu aramızda bir sır olarak kalsın.
Emanet için teşekkürler Bay Drake. Sanırım indiğimizde o günlüğe bir göz atmayı hak ettim.
Bence de hak etti. Ama nereye ineceğiz onu merak ettim.
Bak şimdi. Drake Pasifik'e yelken açtığında İspanyol donanmasını gafil avlamış. Gemilerini ele geçirmiş, tüm haritalarını, mektuplarını, günlüklerini almış ve her şeyi bu günlüğe kaydetmiş.
Aha, yani bu...
Ancak İngiltere'ye geri döndüğünde Kraliçe Elizabeth tüm harita ve seyir defterlerine el koymuş. Bu da dahil ve tayfasına konuşmama yemini ettirmiş.
Bu oyun kaç yılında geçiyordu ya,
Tamam yani.
Bence Drake o yolculukta büyük bir şey keşfetmiş Sully.
unuttum.
Bu o kadar gizli, o kadar değerli ki ortaya çıkmasını istememişler.
Pekala, Nate, bir dakika durup bunların umurumda olmadığını varsay ve sadede gel, olur mu?
Asıl olaya dalmakla ilgilenen bir adamsın. Kadınlar arasında epey popülersindir.
Hiçbir şikayet almadım.
Madem öyle, iyi kısmı atlayacağım. Sadece senin için.
Anlayamıyorum valla.
Ha?
Vay anasını, Eldorado.
<laughs> Büyük bir şeyin peşindeymiş.
Eldorado.
Başka bir şey var mı?
Aa, bakıyorum birden ilgini çekti.
Evet.
Hayır, ne yazık ki yok. Son sayfa koparılmış. Sana söylüyorum Sully.
Yarısını anlarsın ne olduğunu ya.
Onu bulduk. Nihayet aradığımızı bulduk.
Evet.
Bir şey diyeyim mi hani, zaten ilk oyun, oyun iki bin yedi iki bin altı gibi çıkmıştı
Ancak ufak bir sorunumuz var.
Evet, aynen dediğim gibi havaya uçtu.
sanırsam. Yani direkt böyle hikayeye dalmak bence biraz saçma yani.
Denize battı. Hayır, sigortamız bu yüzden var değil mi?
Biraz daha şey yapsalardı, hikaye anlata anlata geçselerdi bence daha iyi olurdu.
Aa. Aa, hayır, kamera, kamera iyi durumda. Kamerayı dert etme, hayır.
Ama böyle başlamak istemişler. Zaten hikaye diğer
Hala gıcır gıcır.
Sully, kız başının çaresine bakabilir.
oyunlarda tamamlanıyor.
Onu bir görmeliydin.
O zaman dışarı çık ve ona de ki az önce kayıp altından şehri bulduk. Belki yapımcısı bu gece canlı yayına yetiştirir.
Aa, hadi ama.
Nate, bana güvenmiyor musun?
Evet, az çok.
Heh, güzel. Çünkü bu kızı hemen göndermezsek dünyada ne kadar şerefsiz pislik varsa hazineyi kapmak için bizimle yarışacak.
Sen gerçek bir centilmensin Sully.
Biliyorum. Berbat bir şey. Ama atlatacaktır.
Hayır bak, bütçeyi aşıp aşmamamız umurumda değil. Farkında değil misin? Bu olay yılın en büyük hikayesi olabilir. Selam. Hayır, onlara güvenmiyorum, tamam mı? Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz.
Aa, hain çıktı.
Sen bana kamera ekibini ayarla, ben de söz veriyorum. Aşağılık herifler.
Sen hainsen biz de hainiz lan.
Böyle olacağını tahmin etmeliydim.
Neyse. El Dorado'nun peşinde. İkinci bölüm.
Oh, dur. Dur biraz evlat. Eskisi kadar genç değilim ben.
Yağmur, bana telefonumu getirir misin? Yanında Yağmur bak, yatakta.
Lima'daki o barmen kız için çok yaşlı değildin ama.
Ah, o farklı bir şeydi.
Tam bekliyorum.
Gerçi kabul etmeliyim ki aynı şekilde yorucuydu.
Yağmur yanımda ya, onu hizmetçi olarak kullanıyorum.
Pekala, biraz daha dayan ihtiyar. Neredeyse vardık sayılır.
Şaka yapıyorum bu arada.
<laughs> Biliyor musun? Bu bana bir şey hatırlattı. Sana hiç Pablo Escobar'a çakma bir on altıncı yüzyıl Santos'u kakaladığım zamanı anlatmış mıydım?
Bak yanımda bak.
<laughs> Riskli bir hareketti.
Veh.
Ama herif olayı fark edene dek. Hey, sen beni dinliyor musun?
Evet dinliyorum.
Can kulağıyla hem de.
Ah, niye nefes tüketiyorsam.
Ya.
Francis Drake'in gerçekten buralara kadar gelmiş olduğunu düşünüyor musun? İngiltere'den epey uzaktayız da.
Harbi lan. Şu an İngiltere'de miyiz? İngiltere yakınlarında mıyız acaba? Sully ne alaka ya bütünleştir lan? Zaten biz tekneyle gitmedik bir direkt.
Evet.
Anlamıyorum. Burada gösterdiğine göre işaretin üzerindeyiz.
Belki de şu şeyi doğru okumuyorsundur.
Yeri kazın.
Bir de ben bakayım.
Hayır, yer burası.
Burada hiçbir şey yok Nate.
Boş boşuna.
Tanrı'nın cezası bir çıkmaz yolda.
Hemen kızma Sully. Biraz sakin ol. Çevreye bir göz atalım.
Tamam atalım, sıkıntı değil. Atarız.
Hay anasını. Bu genel evde gelin aramak gibi bir şey.
Ne alaka lan?
<laughs> Bak bu daha iyi işte.
Ne yapacağız lan şimdi, gelen maymun gibi tırmanacağız mı? Sanırsam öyle.
Sence kime ait?
Durun şimdi.
İnkalılara mı?
Hayır, ondan daha eski.
Bu arada arkadaşlar sesim az geliyorsa onun yüzünden de özür dilerim.
iki bin yıl kadar daha eski.
Neyse şimdi oyuna odaklanalım. Buradan çıkabiliyor muyuz? Aynen.
Atlayabiliyor muyum buradan? Tamam güzel. Oraya atladıysan buraya da atlarsın.
Şey buldun mu? Henüz değil.
Helal lan Nathan. Al.
Dikkatli ol orada.
Tamam. Lan! Düşüyordu az daha.
Hey, buradaki zeminde bir tuhaflık var sanki.
Olabilir, neden olmasın. Lan! Ay düşüyordu az daha. Ha çık sen de al, sana yol yaptım. Lan bekle.
Bunun içi boş.
Az daha düşüyordum.
Kırıp içeri girmek için bir yol bulmamız gerek.
İnşallah doğru yoldan gidiyordum yani. Ha, başka yol olacağını da düşünmüyorum zaten. Tırmanmalı bir yol ama. Sully gelmiyor değil mi? Yok gelmiyor ihtiyar. Ne yapacağız şimdi, bu yine buraya çıkacak mı? Bir işe yaramadı.
<laughs> İyi iş evlat.
Lan! Ha oğlum bir anda bir daha çıkacağım sandım. <clears throat> Ha yarısından korkuyor yani ay. Oğlum böyle takla atınca boynu kırılması lazım lan.
Uh, ne kadar sevimli ve sıcak bir yer ha?
<laughs> Pek beklediğin gibi çıkmadı galiba.
Evet. Nerede o lanet olası altınlar?
Aa, burası yüzyıllar önce yağmalanmış.
İşe yaramaz korsan bozuntusu.
Belli zaten.
Hayır, yapan Drake değilmiş. Şuna bir bak. İspanyollar buraya ondan önce gelmiş.
Aha.
Ne oluyor sana Sully?
Ne? Ben dandik bir teneke parçası aramıyorum.
Harbi lan.
Gırtlağıma kadar borca battım. Gerçekten bu işe bel bağlıyordum.
Lima'daki barlarda epey para bıraktın galiba.
<laughs> Evet, hem o hem de kötü giden birkaç iş yüzünden.
Lan ne yapıyor?
Evet, sana hep kötü adamlardan uzak durmanı söyledim.
Ne ayakkabısını çıkardı?
Bir de kötü kızlardan.
Öyle mi? Söyleyene bak.
<laughs> Ne demek şimdi bu?
Şu muhabir kız. Onu nasıl süzdüğünü gördüm evlat.
Elena mı? Ya, yapma. Onu o rıhtımda ektiğimizde tüm olasılıkları da öldürmüş oldum.
<laughs> Aşkta ve savaşta her şey mübahtır evlat.
Hmm. Peki ya aşkla savaşın farkını göremiyorsan?
O zaman dostum, başım büyük belada demektir.
Sully lafı çaktı.
O İspanyollar geride bayağı bir pislik bırakmış.
Neyse. Bir işe yaramıyor ya. Boş boşuna mermi harcamayalım.
Dikkatli ol Nate. Aşağısı bayağı derin.
Ne yapacağım?
Şaka yapmıyor musun?
Buna vurunca bir şey oluyor mu? Lan.
Ha, ha, işe yaradı.
Onu... Ha. Tamam. Gel.
Lan. Ha, basacağım hep. Tamam. Kafam karıştı bir anda. Geç lan Salih.
Bırak, ben yapayım.
Yap sen ihtiyar. O adam işlemiyor lan. Gel. Gel full gel.
Kapıyı açık tutacağım. Diğer taraftan sıkıştırabilecek misin bir bak.
Lan ne alaka? Bekle. Aa. Bekle, bununla mı sıkıştıracağım? E bu bunu ezer ki. Kapı ezer bunu.
Pekala bırak artık. Bu kapıyı tutacaktır.
Oha ya.
Acele et Sully.
Salih'in geçmesini beklemiş.
Kıl payı yırttık resmen. Umalım da bu yerin bir arka kapısı olsun.
Ne yapacağız?
Biliyor musun, bu tanıdık geliyor. Drake'in günlüğünde bununla ilgili bir şey vardı.
Bu ne? Bir şey yapılmıyor mu bununla alakalı? Bas bakayım.
Evet, işte burada. Bu şey bir çeşit lamba ya da mangala benziyor. Yakabilecek misin bakalım?
Evet yakalım o zaman. Ya bak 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 şuradan yak.
Yara hakkında onca dırdırından sonra nihayet bir işine yaradı ha.
Ha yak. Ha aferin. Kibritle yakıyor bir de. Okey. Ne olacak şimdi? Aa tamam tamam anladım anladım.
Harika.
Yakacağız burayı, yakacağız. Okey.
<laughs>
Burası sönmeseydi ne yapacaktın lan Nathan?
Yine ne var?
<gasps> Ya. Nasıl ya? Bekle. Nereden gideceğimi görebiliyor muyum? Ha dur şuradan. Aynen.
Aa Nate.
Aynen.
Ha. otuz yıl önce olsa bunu yapabilirdim inan. Oha.
Abi bu ne ya? Kaldım. Adam durup dururken düşüyor. Tamam. Lan hızlı hızlı. Ay ya. Of son anda. Son anda Mert Günok. Dur. Şimdi ne yapacağım? Ah evet, burayı patlatsam olur. Az önceki taktik. Ama nasıl inecek?
Hayır canım.
Bekle bekle bakacağım ya. Aa merdiven varmış lan. Tamam gidelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Yak yak yak. Aa, kapı kapandı. Geri dön, nasıl geri döneceğiz? Herhalde ilerinin çıkışı vardır. Ha. Tamam. Zaten bir işe yaramıyor. Bekleyin arkadaşlar. Tamam, devam.
Aa, sırada ne var?
Bu ne lan?
Bundan ne anlıyorsun?
Bekle, bu sembolleri tanıdım.
He, tamam. Ne yapayım? Aç bakayım.
Bu işaretlerin sırasının bir önemi vardır mutlaka.
Aa, tamam o zaman. Bunları sırayla bastıracağım mı? Öyle mi yapacağım? Bir hangisi? Dur bir. Bir şu. Sanırsam. Bak bir. Tamam anladım. Sırasına göre yapacağız. Şimdi sırada ne var? Aç bakayım kitabı. Aç. Sırada şu değişik adam var. Bakayım belki şurasıdır. Ne olur o. Neyse. Buraya bir bakayım. Olmazsa zaten döneceğim. Tam bu değil. Bu üçtü galiba. Dur lan göremiyorum. Heh. Tamam. Atla şimdi. Tam bu iki. Diğeri de üç galiba. Tamam göstermesine gerek yok ya. Aç diğerini. Tamam üç zaten geriye de bir tane kalıyor. Çık git şuraya. Tamam. Neyse ya. Neyse şuraya çıkalım. Sen nereye gidiyorsun? Sen, sen tırmanabileceksin. Tamam. Bu üç. Sonuncusu da şu işte. Tamam. Bitti. Tamam. Çık buradan. Bas ve bitti. Açıldı mı orası? Yes. Ama atlasam ölmez miyim lan buradan?
Bayağı derin.
Evet. Galiba kenara yontulmuş bir merdiven var.
Ay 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 hayır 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 hayır.
Ben bakana kadar burada.
Yo!
Neyse sıkıntı yok, zaten buradan başladı. Dur, nerede o merdiven? Tamam. Burada tırman tırman aşağı inmeye çalışacağım. Uuu, az daha de düştüm sandım bir anda. Kaç. Bir daha da geri dönüşümüz olmayacak. Şimdi ne yapacağım? Ne oluyor bunu böyle ittirince? Yani geri çekince. Aa, su dolacak.
Nihayet bir yere varıyoruz.
Tamam işte işimiz kolaylaşacak. Öyle.
Ha, sakın onun içinde yüzeceğini söyle.
Ya bu ne ki?
Boklu su. Neyse. Oğlum niye bu kadar yavaş gidiyor lan?
Sırılsıklam oldum.
Aferin Nathan. Aa, şimdi Sally'yi nasıl aşağı indireceğim ki? Veya Sally'nin yanına mı gideceğim tekrar? Anlamadım.
Başardım. Diğer taraftayım.
Bunu açabilir misin?
Acaba gene bunları patlatarak bir şey mi yapacağım diyecektim. Evet, bunları patlatarak oradaki kapıyı açacağım. Hep işin kolayında Sully. Gel. Geliyor mu?
Harikaydı.
Tamam, yapalım şunu da.
Bu taraftaki bende.
Hadi lan geç. Ha, basacağız, tamam. Okey, koş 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 koş, kapanmasın kapı.
Çok güvenli görünüyor.
Bence de çok güvenli. Lan.
Ha, ne?
Ya gelse gelse bizim başımıza gelir zaten. Oo, hayır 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 hayır. Oha, nasıl zıpladı oraya? Ha.
Başardım. İyiyim.
Oha, şansa bak. Sully gene
İşte şimdi bir yerlere varıyorum.
Müsaadenle varalım artık.
kolaylaştı işi. Müsaadenle olalım artık. <clears throat>
Aa, vay canına.
Haydi bakalım.
Tapınak bunun etrafını inşa edilmiş olmalı.
Neyin etrafına?
Bir heykelin.
Bir heykelin etrafına. Tapınak burada mı yani?
Altın bir heykelin.
Devasa altın bir heykelin. Şuraya baksana. Bu insanlar o lanet şeye tapıyorlar. En azından insan olduklarını sanıyorum.
Tabii ya.
El Dorado.
El Dorado, yani altın adam. Sully, olay altından şehir değilmiş, buymuş. Altından bir put.
Vay anasını. O şeyin kaç para edeceğini tahmin edebiliyor musun Nate?
Altından bir put.
Buraya bak, izler var. Bahse girerim İspanyollar onu kütüklerle sürükleyip çıkardı. Hah. Bu parti için dört yüz yıl geç kalmışız.
Yüzler eskimiş demek.
Evet, öyle görünüyor.
Lanet olsun ya.
Tabii eğer
Eğer ne?
izleri takip etmezsek.
Takip mi edeceğiz sizleri? Arkadaşlar ee, ben bölümü burada sonlandırmak istiyorum. Öbür bölümde biraz daha uzun bir bölüm yapacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür bölümde görüşürüz.